Asepsus Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime dört bin altı yüz yirmi beş metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız ormanla, e, iç içeyiz. E, ormana cepheyiz ve artı karşı tarafımızda duman olan bir, e, güzel bir manzaralı. Arka tarafımızda da dört bin altı yüz metrekare olan ağaçlarla sınırlı ve şu anda sınırdayız. Yavaş yavaş bir gele, e, girelim içine. Bu şekilde buradan hafif yüzde beş ila yüzde on gibi, e, tatlı bir meyilli mevcut. Ve artı çeşitli, e, bakın papatya ve artı beyaz bir, e, otlardan oluşan güzel bir yerimiz. Sınırımız şuradan, e, ağaçlarla ve buradaki ağaçlar şöyle bir sınırımız var. Ve artı yerimiz bu şekilde dört bin altı yüz yirmi beş metrekare olan bu tarlamız. Duman olan, e, tarafında şu şekilde de güzel bir manzarası var. Drone'la da göreceksiniz zaten. Burası ne yapılabilir? Hobi bahçesi yapılabilir. Meyvacılık yapılabilir. Alt tarafta derelerimiz mevcut. Bu tarafta da hafif bir deremiz mevcut. Yani bu şekilde ormanlı iç içesiniz. E, güzel havadar. Rakım olarak üç yüz elli dört yüzlerdeyiz. Mükemmel bir yer. E, oksijeniyle bol. Çok güzel bir yerimiz. Gördüğünüz gibi, e, hafif bir göreyim, göstereyim size. Alayım bir. Buradan da devam edeyim. Bakın. Yerimiz şuradan ağaçlarla sınırlı. Karşı taraftan da bu şekilde devam eden tam kare şeklinde gelen, bakın manzarası, karşı taraf duman olan köyümüz. Manzarasıyla mükemmel, havadar. Bu şekilde yerimiz. Yatırımlık bir tarlamız. Görüyorsunuz hemen bu şekilde. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.